Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıyamet gününde bütün insanlar pişman olacaktır. Kafirler de dahi onlar da pişman olacak. Ama mümin olarak, biz olarak dünyada pişman olmamız lazımdır. Çünkü ahirete fayda yok. İsterse pişman ol, istersen kendine vur, istersen ağla, ne yaparsan yap, hiçbir faydası yoktur. Ama mümin olarak biz Allahu Zülcelal'e, kıyamet gününe, Allah peygamberle nazil ettiği emir ve nehilerine iman ettiğimiz için bu dünyada pişman olmamız lazımdır. Onda menfaat var, onda herkesin karı vardır, menfaati vardır, Allah'ın sevgisi vardır. Kıyamet gününde hiçbir faydası yok. Allahu Zülcelal buyuruyor ayeti kerimede, kafirler de dahi pişman olacaklar. Şöyle buyuruyor Allah Azze ve Celle: يَوْمَ يَنْزُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Kıyamet günü öyle bir gündür. <coughs> Kişi gönderdiği her şeyi görecek. O zaman kafirler ya leyteni kuntu turaben, keşke biz toprak olsaydık.
Fayda yok ki. İstersen toprak ol, istersen sağ ol, istersen ne ol, senin ruhun azap görecek. Allah'a iman etmediğin için, Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerine uymadığın için <coughs> ruh azap görecektir. Onun için biz bu dünyadayken pişman olalım, Allahu Zülcelal'e karşı tövbe edelim. Ve bu manzara gibi daha çoğaltalım. Her mümin tövbe etmesi lazımdır. Tövbe insanın kurtuluşudur. Ondan başka yok. Çünkü her insan peygamber olmadığı zaman kendine göre bir hatası vardır Allah'a karşı. Evliyaların hatası Allah'tan gafil kalmak. Böyle. Ama bazılarında büyük günahlar yapmak, hataları çoktur. Böylelikle insan hataya göre değişiyor, peygamber hariç hatası yoktur. Onun için peygamberler de dahi Allah'ın azametine karşı ve ümmetlerine öğretmek için onlar da tövbe etmişler. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir rivayete göre çokça tövbe edin, ben günde 100 sefer tövbe ediyorum. Bir rivayete de günde 70 sefer tövbe ediyorum diyerekten bizi tövbeye davet etmek için, bizi öğretmek için bu şekilde Peygamber aleyhisselam davranmıştır. Bu kafirlerin ya leyteni kuntu turaben insanın ciğerini pişmanlıkla yakıyor ve böyle diyorlar. O zaman mümin olarak bu dünyada hesap görmemiz lazımdır kendi nefsimizle. Hesap görürsek kıyamet gününde hesabımız hafiflenecek inşallah. Bu dünyada hiç hesap görmesek kendimizle hesabımız orada ağır olacaktır.
Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor hadisi şerifinde: El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt vel acizu ma itteba'a nefsehu hevaha ve temenna alallahi el mena. Akıllı odur diyor Peygamber aleyhisselam. Kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı için amel-i salih yapacak. Aciz olan kimse havai nefsine uyacak ve sonra Allah kerimdir, rahimdir. Allah bana nimet verecek, Allah bana cennet verecek. Böyle diyor Peygamber aleyhisselam. Akıllı odur, hesabını görecek ve ölümden sonraki hayatı için amel-i salih yapacak. Ama aciz olan, kendi nefsiyle hesap görmeyen Allah kerimdir ve günahlar işleyecek. Böyle doğru değildir. Peygamber aleyhisselam doğru görmemiştir. Biz de bunu doğru görmemiz lazımdır. Hesap göreceğiz ve hesaptan sonra, ölümden sonraki hayatımız için ameli salih yapacağız. Peygamber aleyhisselam ümmetinden böyle istemiş işte. Biz de ümmet olarak onun istediği şekilde davranalım. Kıyamet gününde bize şefaatçi olacaktır inşallah. Evet, ama diyoruz kıyamet gününde. Sanki kıyamet günündeyiz ha. O kadar dünya hayatı az bir hayattır. O kadar az bir hayattır. Sanki ahiretteyiz. Peygamber aleyhissalatü vesselam mübarek vücudu 1400 küsür sene toprağın altındadır. Ve ondan önceki peygamber nice seneler. Biz dünyada ne kadar yaşıyoruz? 100 sene yaptı ya falan kişi. Sanki dünyada hepsini yaşadı. 100 sene.
Hali kalmıyor. Keşke ölseydim diyor. 100 sene. En çok yaşayan kişi. Ondan sonraki görüyoruz çocuk olarak ölüyor, genç olarak ölüyor, biraz daha yaşlı olarak ölüyor. Gidiyorlar 100 senenin içinde dünyadaki bütün insanlar toprağın altına girecekler. 100 sene daha başladı mı bu kadar gene dünyada. Bu şekilde dünya hayatı ahirete hayata nazaran denizden bir damla gibi de olmuyor. O kadar dünya hayatı azdır. Peki bu dünya hayatı o kadar az olduğu halde ahiret hayatımızı buna kurban yapmak akıl işi mi? Kendimize yazık etmiş oluyoruz. Onun için bu kısa bir zamanda değerlendirelim. Ondan sonra hiçbir bitmeyecek olan hayat için rahat yaşayalım. Allah'ın rızasının altında Allahu Zülcelal rızasını kazanmak suretiyle cennet-i alanın nimetinde yaşayalım. Hiç bitmeyecek hayat yaşayalım. Aklımız hepsini bunu meydana çıkarabiliyor. Ama nefs yaramazdır. Nefs bırakmıyor. Nefs bizi zarara koyuyor. Şeytanla nefs bir araya geliyorlar. Ondan sonra bizi yoldan çıkarıyorlar. Bize zarara koyuyorlar. Kim kendi nefsiyle muhasebe yaparsa hiç yol bırakmaz ona. Güzel bir muhasebe. Ahireti önüne koymak suretiyle cehennem azabı, cennet nimetleri, Allah rızasını bu şekilde bunları hepsini böyle önüne koyduğu zaman ve nefsiyle bir hesap gördüğü zaman kesinlikle nefs de teslim olur ve bundan daha çare yoktur diyecek. Teslim olacak. Ama hesap görmüyoruz işte. Hep gafletle vaktimizi geçiriyoruz. Sanki bir şey yoktur gibi bu şekilde zarara girmiş oluyoruz.
Seyyid Ahmed Rıfai radıyallahu teala'nı diyor ki, kim kendiyle muhasebe yaparsa, muhasebeden mutlaka murakabe, korku, bunlar hepsi meydana gelecek ve daima taatle meşgul olacak şekline girecektir eğer güzel bir muhasebe yaparsa kendine. Çünkü muhasebe yaparsak insan anlıyor, boşa yaratılmamıştır. Boşa yaratılmamış. Mutlaka gün Allahu Zülcelal'in huzuruna girecek ve Allahu Zülcelal'le hesap görecek. Ne yapmışsa Allah onda soracak. Ama o merhamet kapısı girerse, Allah'ın huzuruna merhamet kapısıyla onun huzuruna girerse, senin omuzundaki olan melekler de dahi senin günahlarını yazmışlar ya, onlar da unutuyorlar. Allah öyle yapıyor, o melekler de senin günahlarını unutuyorlar, şahitlik verirlerse. Sadece Allah bilecek ve Allah da seni affedecek. Tövbe öyledir işte. Hiç kimse bilmeyecek senin hatasını. Hiç kimse. Ne peygamberler, ne melekler, ne insanlar, hiç kimse senin hatasını bilmeyecek şeklinde Allah'ın huzuruna gireceksin. Sadece Allah biliyor senin hatasını. Sen de tövbe ettiğin için Allah kimseye göstermeden affediyor seni. Bundan daha kıymetli, daha karlı, daha bir menfaatli bir şey var mı yeryüzünde? Sadece özür dilelim Allahu Zülcelal'e karşı. Çünkü biz tercümansız, aramızda hiç kimse olmayacak şekilde Allah'ın huzuruna gireceğiz. Allah soracak bize. Soracak.
Sağımıza bakacağız, yaptığımız olan ameli göreceğiz. Solumuza bakacağız, gene yaptığımız ameli göreceğiz. Önümüze baktığı zaman da ateşi göreceğiz. Peygamber aleyhisselam diyor, kendinizi o ateşten velev bir hurmanın parçası ile kendini muhafaza edin. Sadaka etmek suretiyle yani. Bir hurmanın parçası sadaka olarak verin. O sadaka seni o ateşten muhafaza edecek. Eğer bir hurma parçası yoksa da dahi bir güzel kelimeyle, mümin kardeşiyle güzel bir kelime ile konuştuğu zaman o da sadakadır. O da seni muhafaza eder ateşten. Nice şeyler var, nice hayırlar var, nice sevaplar var ama biz yaramaz olmayalım. Bizden geldiği kadar yapalım, isteyelim Allahu Zülcelal'den. Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerini bizden geldiği kadar yerine getirelim. Allah da merhametiyle bizimle muamele edecektir inşallah. Bahusus tövbe. İnne Allaha yuhibbut tevvabin. Allah tövbe edenleri sever. Kendisi buyuruyor bunu. Ayet-i kerimedir. Kendisi diyor ben tövbe edenleri seviyorum diyor. Tövbe edelim ya. Allahu Zülcelal bizi sevmek için, Allah'a dost olmak için, yani tövbeden daha bir şey, menfaatli bir şey var mı yeryüzünde? Bütün yaptığımız olan ameller Allah'ın dostluğunu kazanmak içindir. Allah'a dost olmak için yapıyoruz. Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, hacca gidiyoruz, zekat veriyoruz, sadaka veriyoruz. Ne varsa hepsini Allahu Zülcelal'ın dostluğunu kazanmak için yapıyoruz. Ya Allah açık açık diyor bize, İnne Allaha yuhibbut tevvabin. Allah tövbe edenleri sever. Seviyor ise ben de tövbe ederim Allah'a karşı. Allah beni sevsin. Dost olacağım Allah'a. Allah dostuna azap vermez inşallah. Bir de Allahu Zülcelal'in zikri. Allahu Zülcelal'in zikri kıyamet gününde insanı Allah'ın azabından muhafaza edecek kadar bir şey yoktur. Allah'ın zikri. Ebu Hureyre'den rivayet olunan bir hadis-i şerifinde Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki Kendini muhafaza edecek bir şey alın elinize. Ashab-ı kiramlar diyor ya, ya Resulallah, düşman mı hazır oldu, etrafımıza kuşattı? Hayır diyor. Cehennemden kendini muhafaza edin. Neyle cehennemden kendimizi muhafaza edeceğiz ya Resulallah? Soruyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara diyor ki, Subhanallah velhamdülillah la ilahe illallah vallahu ekber, bunlar sizi cehennem ateşinden muhafaza eder diyerekten Allah Azze ve Celle bu şekilde Peygamber Aleyhisselam Allah tarafından konuşuyor ve bu şekilde Subhanallah ve bihamdihi bir tesbih, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber birer tesbih. Bunları hiç günlük olarak terk etmeyelim bizden geldiği kadar. Zaten o küçük ders bunun için veriyoruz size. Onu yapın. Bu da içinde var. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Birer tesbih hiç geçirmeyin sizden geldiği kadar günlük olarak. Öbürleri de vardır zaten. Onları da çekerseniz küçük dersi, Allah'ın zikri bu şekilde insanı kıyamet gününde cehennem azabından, Allah'ın ateşinden muhafaza etmiş oluyor. Peygamber Aleyhisselam böyle buyuruyor. Ashab-ı kiramlara diyor ki, kendini muhafaza edecek bir şey elinize alın. Ya Resulallah, düşman bizi sardı. Etrafımıza düşman mı var? Hayır diyor. Cehennemden, cehennem ateşinden kendini muhafaza edin. Ne ile ya Resulallah? Subhanallah, Subhanallah bihamdihi, Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diye ashab-ı kiramları öğretti. Bunları çekin, bunlar sizi cehennem ateşinden muhafaza edecektir. O küçük dersi sizden geldiği kadar vaktiniz varsa onu çekin. Onu çekemiyorsanız şayet Subhanallah ve bihamdihi günlük olarak, bir de Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber hiç geçirmeyin günlük olarak. Ayakta, göz açık olarak, oturarak ne şekilde çekerseniz yalnız Allahu Zülcelal'i huzurlu olarak çekin sizden geldiği kadar.
Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. O bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.